Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. 10. sınıf 4. tema 5. testimiz fiil, eylem ile soru çözümlerimize devam ediyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım. Numaralanmış cümlelerdeki fiillerin anlamsal özellikleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Eve söylediğimiz siparişleri hemen getirdiler. Şimdi burada bizim yüklemimiz, fiilimiz getirdiler. Onu getirdiler diyebildiğim için bu kılış, iş kılış fiilidir. İkiye baktım. Kömürlükte bulunan demirler paslanmış. Paslanmak da zamana bağlı kendiliğinden bir oluş olduğu için buna biz oluş fiili diyeceğiz. Biraz mola verdikten sonra çalışmaya başladı. Onu başladı diyemediğimiz için bu da durum fiili olmuştur. Şıklarımızı incelediğimizde kılış, oluş, durum A şıkkını gördüm. Cevabım A şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kip kaymasına yer verilmemiştir? Kip kayması diğer ismi zaman kayması ya da anlam kayması da diyebiliyoruz. Bir kipi başka bir kip yerine kullanacağız. Fatih İstanbul'u fethediyor. Böylece yepyeni bir çağ başlıyor. Bakın burada şimdiki zaman kipi kullandı. Ancak Fatih'in İstanbul'u fethetmesi duyulan geçmiş zamanda bizim söylememiz gerekirdi. Kip kayması vardır. Size söz verdiğim gibi raporların hepsini yarın yolluyorum. Bakın burada yine yor şimdiki zaman ekidir. Yarın gelecek zamandır. Yine kip kayması yapıldı. Bu güzel diziyi vakit buldukça izlemeye çalışıyoruz. Geniş zaman olması gerekirken yor şimdiki zaman. Allah iyiliğini versin dedi ve küçük kıza sevgi dolu baktı. Burada da olay şu anda gerçekleştiği için şimdiki zaman kastedilen ama verilen, görülen geçmiş zaman burada verilmiş. E şıkkında şu anda hiç müsait değil. Bakın şu anda. Çünkü yoğun bir şekilde ders çalışıyor. Zaten şu anda demiş şimdiki zaman. Yor yine şimdiki zaman. Burada bir kip kayması mevcut değil. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinin yüklemi yapıcı diğerlerinden farklıdır? Bu sessizlik belki de en çok onu sevindiriyordu. Sevmekten sevinmek, sevindirmek türemiş. Günlerdir çektiği baş ağrısından sonra gürültüye dayanamadığını fark etti. Fark etmek birleşik. Üst üste verdiği konserler sebebiyle bitap düşmüştü. Bitap düşmek yine birleşik. Kendini çok bitkin hissediyordu. Evet, bu da birleşik fiil. Ama işlerini yarım bırakamazdı. Bakın burada birleşik fiildir. Neden? Bırakamazdığı olumlu yapın. Bırakabilirdi. Bakın ebilmek kurallı birleşik fiildir. Olumsuzu da bunun bırakamazdı. Kurallı birleşik fiildir. Olumsuzudur. Bir numaralı cümlemizdeki yüklem türemiş. Diğerleri birleşik. Cevabımız A şıkkı olacaktır.
Dördüncü sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi yardımcı fiille oluşan birleşik fiildir? Neydi yardımcı fiillerimiz? Etmek, olmak, kılmak, buyurmak. Bunlar en çok kullandığımız yardımcı fiiller. Bu muazzam tabloyu ancak onun gibi bir ressam yapabilir. Bakın burada ebilmek, abil, ebil, kurallı birleşik. Bazen hayatta elimize geçen fırsatlar elimizden uçuverir, ivermek, tezlik fiili, kurallı birleşik fiil. C şıkkı yolculuk sırasında önemli evrakların bulunduğu çantayı kaybetmiş. Kayıp ve etmek birleşmiş burada. Etmek yardımcı fiil. Yani cevap C olacak. Bu soruların hepsini birinden yardım almadan çözemez. Olumlu yap, çözebilir. Bu da kurallı birleşik. Ebilmek yeterlik fiildir. Radyodaki oyunu arkadaşlarınızla birlikte dinleye durun. E durmak, a durmak. Yine bu da kurallı birleşiktir. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde şimdiki zaman hikayesiyle çekimlenmiş bir fiil vardır? Şimdiki zaman yor, hikayesi dı, yordu şeklinde bir şey olması lazım. Bakalım. Rauf çiçekleri alalayıp baktı. Bu zaten basit zamanlı, basit çekimli. Ancak birkaç adımlık taşlı toprak vardı önlerinde. Burada ek fiil dı, di. Ondan sonra adanın iki yanı birbirine öyle yaklaşıyordu ki, bakın burada yorduyu gördüm. Burada yüksek bir burun olması gerekirdi. Bu geniş zaman hikayesi. Oysa burun yerine kayanın kenarına oyulmuş alçak bir çıkıntı oluşmuştu. Bu da geçmiş zamanın hikayesi oldu. Eni birkaç metre, boyu da belki 15 metre kadar olabilirdi. Geniş zaman hikayesi. Ben zaten burada aradım, bulmuştum. Yordu şimdiki zaman hikayesi. 3 numaralı cümlemizde var. Cevabımız C şıkkı olacaktır. 6. sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi dilek kipiyle çekimlenmiştir? A. Hepimiz çok büyük ümitlerle senden gelecek güzel haberleri bekliyoruz. Yor şimdiki zaman haber kipi. Uçağımız kalktıktan 10 dakika sonra zorunlu olarak indi. D, D, geçmiş zaman, görülen geçmiş zaman haber kipi. Eğer zaman bildiriyorsa zaten hepsi bunların haber kipiydi. Daha çok okuyup araştırarak ülkesine faydalı olmak istiyordu. Şimdiki zaman hikayesi haber kipi. Vakfımıza yapılan tüm bağışlar bu hesapta birikiyor. Yor şimdiki zaman haber kipi. Şöyle hep beraber toplanıp güzel bir yemek yiyelim. Bakın burada E istek kipidir. İstek kipi dilek kiplerinin içerisindedir. Dilek kiplerini şöyle kodlayabiliriz. Melisa'ya emir yok şeklinde malı meli, gerekli kipi sase şart kipi, EA istek kipi, zaten emir kipinin de eki yok. İsterseniz bunu bir yere not edin. Cevabımız E şıkkı olacaktır.
Yedinci sorumuzdayız. Numaralanmış cümlelerdeki birleşik eylemler kuruluşuna göre sınıflandırıldığında hangisi dışta kalır? 1. Ünlü firma reklam filminde yabancı bir oyuncunun oynamasına razı oldu. Burada razı olmak yardımcı fiille oluşmuş birleşik fiil. Elbette tüm bu zorlu engelleri tek başına aşabilirsin. Ebilmek kurallı birleşik fiil. Küçük çocuk ağaçtan aşağı atlayıp kuytu bir yere kaçıverdi. İ vermek yine burada tezlik yani kurallı birleşik, 2 ile 3'e eşleştirdik. Bu işi herkesten daha fazla istediği için hemen form doldurup işe başvurdu. Başvurmak anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Tünelin sonunda ay ışığı gibi parlayan bir ışık olduğunu hissediyorum. His ve etmek birleşti. Bu da yardımcı fiille kurulan birleşik fiil. 1 ile 5'i eşleştirdim. Geriye 4 kaldı. Tek başına cevabımız D şıkkı olacaktır. 8. sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi birleşik yapılı fiildir? A. Çalışanları bu saate kadar şirketinizde tutamazsınız. Bakın bunun olumlusu tutabilirsiniz yeterlik fiili. Bu birleşik bir fiildir arkadaşlar. Yapıca birleşiktir. B'ye baktık. Eskiden kalma eşyalara bakarak anılarını tazelemişti. Tazeden tazelemek türemiş. Herkes içeri girerken üzerindeki elektronik cihazları kapıdaki güvenliğe bıraktı. Basit. Okulumuzun düzenlediği etkinlikte 100'e yakın fidanı tek başına dikti. Bu da basit. Bir yapım eki yok ve birleşik değil. Yeni aldığı evin bahçesinde arkadaşlarıyla beraber oturuyordu. Bu da basit. Şöyle oturuyordu. Birleşik çekimli, birleşik zamanlı bize yapıca birleşiği sordu. O yüzden E şıkkını eledim. Yapıca birleşik olan A şıkkıdır. Cevabımız A şıkkı olacaktır. 9. sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde öğrenilen geçmiş zaman kipi farkına varma anlamında kullanılmıştır? A. Arabayı geçen sene bu aylarda almış. Yemeğini iştahla yiyip erkenden uyumuş. C. Sanırım oradayken ceketime toz bulaşmış. D. Bu kitabı en az 3 kez baştan sona okumuş. E. Tüm yakın arkadaşlarını düğününe davet etmiş. Bakın bunların hiçbirinde sonradan farkına varma anlamı yok. Burada sanırım yani sonradan farkına varmış. Oradayken ceketime toz bulaşmış. Buradaki öğrenilen geçmiş zaman kipi farkına varma anlamı katıyor. Burada cevabımız C şıkkı olacaktır.
10. sorumuzdayız. Bu cümledeki fiille ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hiçbir başarısızlık içindeki çalışma hevesini kıramıyordu. Yüklemimiz burada, fiilimiz kıramıyordu. A. Üçüncü tekil kişi ile çekimlenmiştir. Bakalım o kıramıyordu. Evet. B. Birleşik çekimlidir. Yordu. Şimdiki zamanın hikayesi. Kip kayması yoktur. Burada bir kip kayması, zaman kayması, anlam kayması yok. Verdiği burada kıramıyordu. Şimdiki zaman hikayesinde çekimlenmiş zaten. Ek fiil hikayesi. Az önce demiştik bunu. Ek fiil hikayesi, şimdiki zaman hikayesi. Peki. Basit yapılı bir fiildir demiş. Kıramıyordu. Olumlu yapalım. Kırabiliyordu. Yani birleşik yapılı bir fiil aynı zamanda bu. Kurallı birleşik. Kırabiliyordu. Olumsuz yapıyoruz. Kıramıyordu. Yani birleşik yapılı bir fiildir. Basit yapılı değildir. Cevabımız E şıkkı olacaktır. 11. sorumuzdayız. Numaralandırılmış cümlelerden hangisinin yüklemi birleşik çekimli basit fiildir? Yani birleşik çekimli basit yapılı olacak bir fiildir demiş. Gece geç saate kadar havlayan köpekler kimseyi uyutmadı. Burada uyutmak, uyumaktan uyutmak türemiş yapılı. Dün akşam kapıya çarptığı ayak parmağı hala çok sızlıyordu. Sızı, sızılamak, bu da türemiş yapılı. Derslerde gösterdiği üstün başarıdan dolayı ailesi onu tebrik etmek birleşik yapılı. Biz basit yapılı arıyoruz. En sevdiği yazarın son romanını büyük bir şevkle okuyordu. Okumak basit yapılı bizim aradığımız gibi. Yor şimdiki zamanın hikayesi do. Evet, birleşik çekimli aradığımı buldum. Okuyordu. Basit yapılı, birleşik çekimli. 5'e bakalım. Nöbetçiler çok dikkatli olduğundan bir an bile gözünü kırpmadı. Burada bir tane kipekimiz var. Basit çekimli, o zaman cevabımız D şıkkı olacaktır. 12. sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik yapılı bir fiil kullanılmamıştır? Bakan Bey tüm sağlık çalışanlarına Türk ulusu adına teşekkür etti. Teşekkür etmek birleşik yapılı yardımcı fiille kuruldu. B. Bazı hatalarından dolayı ne yazık ki gözden düşmüştü. Gözden düşmek anlamca kaynaşmış. Bu zaten deyim olduğu için anlamca kaynaşmış birleşik yapılı fiil. Ancak birlik ve beraberlik içinde yaşarsak bu mücadeleden galip çıkabiliriz. Bakın burada yine çıkabilmek de ebilmek almış burada. Çıkabilmek kurallı birleşik fiildir. Kurallı birleşik yapıdadır.
D. Sağlıklı bir yaşam için uzun süredir ekmeğini kendisi yapıyordu. Yapmak basit yapılıdır. Ancak birleşik çekimlidir. Birleşik çekimli olması bizi ilgilendirmiyor. Birleşik yapılı olmaması bizi ilgilendiriyor. Bu da basit yapılı olduğu için cevap D olacak. E şıkkına baktım. Filmin böyle sürpriz bir şekilde biteceğini hiç kimse düşünemedi. Bunu olumlu yaptım. Düşünebildi. Düşünebilmek yine kurallı birleşik fiildir yapı olarak. E şıkkı da elenmiş oldu. Cevabımız D şıkkı olacaktır.